گل در بر و می در کف و معشوق به کام است. سلطان جهانم به چنین روز غلام است.
Gülşendeyim elde kadehim yar bana aramdır. Bir böyle gün için bana şahlar gulamdır.
بی روی تو ای سرو گل اندام حرام است.
Yine başladı şu sonbahar yağmurları. Gözlerimde aşkın buğusu, göğsümde toprak kokusu. Yüreğimde sensizlik tortusu, ruhumda hüzün ordusu. Dilimde inceden bir sevda türküsü. Yara bende, keder bende, dert bende. O sessiz mahallede gezdiğim her yerde, attığım her adım seni hatırlatıyor. Allah kahretsin. Yine doladı bak saçlarımı ayrılık ellerine. Birkaç mutlu günümün hesabını soruyor. Geceler bile düşman, gam vurdu hayallerime. Sahipsiz hüzünleri üzerime atıp kaçıyor. Bugün de uğradım sevda bahçelerine. Yine o şarkı çalıp duruyor. Allah kahretsin. Sanki boğulmuş bu sokaklar bir damla gözyaşında. Duygular deniz olmuş, umutlar derya. Hayalinle karşılaştık tam köşe başında. Hani gezdiğimiz o dar sokaklar var ya, bir yabancı kadın oturmuş kaldırım taşında. Gözlerime senin gibi bakıyor. Allah kahretsin.
Söyle bu gece bezmimize mum da gerekmez. Bu meclisimiz dost yüzü nuruyla tamamdır. Mey bizde helaldir ama ey servi gülendam, gülendam. Sen yoksan eğer demde bize meyde haram.
Sensiz de çıkarım derken hayat denen yokuşu. Asla arası unuturum diyordum dolusu boşu. Seni hatırlatıp durdu mahallenin sarhoşu. Elimizde büyüyen mavi muhabbet kuşu gelip omuzuma kondu. Allah kahretsin.
Ah benim derde doymuş yaralı yüreğim. Ne affetmeyi biliyor ne de vazgeçiyor. Oysa hayat yarışında bükülmüş bileğim. O tutup bir de gidenin şerefine içiyor. Vurgun yemiş satırlar, şiirlerim yorgun. Her mısrasında adın geçiyor. Allah kahretsin. Mecnun da Leyla'sını unuturdu biliyorum. Unutmak bu kadar kolay olsaydı eğer. Adını yazan mısraları bir bir siliyorum. Şiir yazmak kolay da silmek ne zormuş meğer. Yere attım umutlarımı, gidiyorum. Gidiyorum. Allah kahretsin.